Emoji abinin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte sürpriz kutulu hangisini tercih edersin oyunu oynayacağız. Her soru 1 puan değerinde. Kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakacağım. Her videonun başına şanslı kişilerin yorumunu ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Emoji Abi kanalına destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Samsung cep telefonu ya da gizemli kutu. Hangisini tercih edersin? Şanslısın. Gizemli kutudan iPhone çıktı. Bakalım sıradaki soruda da bu kadar şanslı mısın? Bu sevimli yavru kediyi mi tercih edersin veya gizemli kutuyu mu? Gizemli kutuyu seçenlerin renkli bir papağanı oldu. Papağanla size iyi eğlenceler. Tercihini yap. Spor araba mı yoksa gizemli kutu mu? Bu sefer gizemli kutu sana şans getirmedi. Kutudan bozuk bir araba çıktı. Şansın devam ediyor. Geniş bir apartman dairesi mi yoksa gizemli kutu mu? Seçimini yap. Lüks manzaralı bir villa. İşte bu gizemli kutuyu seçenler çok şanslı. Sıradaki soru geliyor. Sınırsız yiyebileceğin bir cips seçeneği mi ya da sürprizlerle dolu gizemli kutu mu? Çikolata sevenler bu seçeneği çok beğenecek. Sınırsız çikolata güzel seçim. Milli piyangoyu kazanıp çok zengin olmak mı veya gizemli kutu mu? Wow, gizemli kutudan sağlıklı ve mutlu bir yaşam çıktı. Şanslı birisin. Her zaman gündüz olmasını mı istersin yoksa gizemli kutuyu mu seçersin? Gizemli kutudan her zaman gece çıktı. Gecenin gizemi seninle olsun, bol şans. Yunuslarla yüzmek mi yoksa gizemli kutu mu? Seçimini yap ve sürprize hazır ol.
Penguenler ile oynamak. Buz gibi bir eğlence seni bekliyor. Hazır mısın? 1 milyon TikTok takipçisi mi yoksa gizemli kutu mu? Seçimini yap veya şansını dene. İnanılmaz, fenomen olmaya hazır mısın? 10 milyon YouTube abonesi kazandın. Farklı YouTube emojisini bulabilir misin? İşte farklı ters bir emoji. Yemek yapmak mı yoksa gizemli kutu mu? İçinden birini seç. Şimdi mutfak pırıl pırıl olacak ama keşke yemek yapmayı seçseydin. Ama şansın hala bitmedi. Hangisi senin olsun? Denizaltı mı yoksa gizemli kutu mu? Gizemli kutudan lüks bir yat çıktı. Artık denizlerin kralı sensin. Güneşin tadını çıkar. Hangisini seçersin? Ayı tarafından kovalanmak mı yoksa gizemli kutu mu? Harika! Kanalımıza abone ol. Böylece eğlenceli içerikleri kaçırmayacaksın. Lezzetli bir hamburger mi yoksa şansını deneyip gizemli kutuyu mu seçeceksin? İşte karşınızda sıcacık peyniri erimiş nefis bir pizza. Hangisini seçtiğini yoruma yaz. Köpeği kurtar ya da gizemli kutu, hangisini tercih edersin? Gizemli kutudan tam 1 milyon dolar çıktı. Büyük bir ödül kazandın. Tebrik ediyorum. Sınırsız milkshake mi yoksa gizemli kutu mu? Seçimini yap. Gizemli kutudan bir bardak su çıktı. Ama olsun, en azından susuz kalmayacaksın. Bir yanda sınıfını değiştirmek, diğer yanda gizemli kutu, hangisini seçerdin? Arkadaşlarını değiştirme gücü. Yeni arkadaşlar hayatına farklı renkler katabilir. Ejderhaya mı binmek istersin yoksa gizemli kutu seni farklı bir sürprize mi götürsün?
Eşek seçeneği ejderha yerine biraz daha sakin bir yolculuk olabilir. Sıradaki soruya hazır mısın? Çok sıcak mı yoksa gizemli kutu mu? İyi düşün ve kararını ver. Süren başladı. Umarım soğuk havayı seviyorsundur. Çünkü gizemli kutudan çok soğuk çıktı. Sıradaki soru ile şansını dene. Lüks bir restoranda şık bir akşam yemeği mi yoksa gizemli kutu mu? Hadi seçimini yap. Gizemli kutudan piknik çıktı. Doğanın ortasında çimlerin üzerinde yemek keyfi. Türkiye mi yoksa gizemli kutu mu? Hangisini seçersin? Tercihini yap. Şanslısın. Gizemli kutudan kardeş ülke Azerbaycan çıktı. İki ülke tek yürek. Yazın sıcak kumlarında deniz keyfi mi yoksa gizemli kutu mu? Haydi seçimini yap. Gizemli kutudan kış mevsimi çıktı. Karlı dağlar ve kardan adam seni bekliyor. Bir Lamborghini anahtarına sahip olmak mı yoksa gizemli kutunun sana getireceği sürpriz mi? Süper, 100 Bitcoin geleceğin para birimiyle zenginlik seni bekliyor. Apple AirPods kulaklık mı yoksa gizemli kutudan çıkacak sürpriz mi? Gizemli kutudan üstün ses kalitesi ve şık tasarımı olan AirPods Max çıktı. Çok şanslısın. Tüm tahminleri başarıyla tamamladın. Süpersin. Ayrıca videoyu izleyip beğendiğin için teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.